Senin bu ellerinde ne var bilmiyorum. Göğe bakalım. Tuttukça güçleniyorum. Kalabalık oluyorum. Bu senin eski zaman gözlerin. Yalnız gibi, ağaçlar gibi. Suların ısınsın diye bakıyorum. Isınıyor. Seni aldım bu sunturlu yere getirdim sayısız penceren vardı. Bir bir kapattım. Bana dönesin diye bir bir kapattım. Şimdi otobüs gelir, biner gideriz. Dönmeyeceğimiz bir yer beğen. Başka türlüsü güç. Bir ellerin, bir ellerim yeter. Belliyelim yetsin. Seni aldım bana ayırdım. Durma kendini hatırlat. Durma kendini hatırlat. Durma göğe bakalım.